Vallahi bak şöyle başlayacağım ben Ceyhan abi. Bu bir dört kapılı kupe midir?
Bu bir liftback mi diye ben sana bir karşı soru sorayım.
Değil. Peki C plus desek?
Niye D değil diyorum ben de sana.
E D de değil. Ne diyeceğiz vallahi bilemedim ki. Neyin yanındayız, ne yapıyoruz?
Peugeot beş yüz sekizin yanındayız. Tamamen kendi kimliğine sahip bir tasarım harikası benim düşüncem.
Değil mi?
Daha önceki kasasına göre de bir takım makyajlar da geçirdikten sonra alabildiğine şıklaşmış. Yani hani göz alıcılık dediğimiz herhalde bu olmalı diyorum. Rengiyle, tasarımıyla, yani şöyle baktığımızda zaten pençelerimiz gündüz led farı olarak üç adede çıkmış. Hemen şöyle yakalım tekrardan bir karşılamasını görelim.
Hı hı. Bu panjura panjur demiyoruz, ızgara demiyoruz, ne diyoruz?
Damalı, araç rengi de damalı ön ızgara ismini.
Ön ızgara peki.
Panjur değil.
Değil artık panjur demiyoruz.
Ama baktığında zaten çok güzel aracın rengiyle bir bütün oluşturacak şekilde ve artık öyle bir kimlik belirledi ki Peugeot, hangi modeli olursa olsun karşıdan baktığımızda gerek bu pençeler gerekse bu panjurun renklendirilmesi harika bir tanımlama yaptılar otomobile.
Değil mi? Kimliği ama da tamamen değiştirdiler. Ne dersen de. Hangi modeline bakarsak yani iki yüz sekiz, dört yüz sekiz, üç yüz sekiz, üç bin sekiz, beş bin sekiz.
iki yüz sekiz <laughs> hangisi sayarsak sayalım. Gerçekten çok hoş.
Birbirleriyle benze-, benzerlikler var ama diyor ki uzaktan baktığımızda evet bir Peugeot geliyor ama yaklaşınca anlıyorsun ne olduğunu.
Modelini yaklaşınca ama uzaktan markayı tespit edebiliyoruz.
Evet. Direkt, direkt.
Baktığımızda ön ızgaradan bahsettik. Alta doğru indiğimizde en altta piyano siyahı bir parça ekleniyor.
Gene lip, lipi koymuşlar, güzel olmuş.
Aynen oralarda bazı parçalarla birlikte bütünlemişler ve siyah ve kırmızının hoş görüntüsü çok etkileyici gerçekten. Yeni logomuz bazalt, bazalt gri denilen renkle model yazısı italikleştirilmiş.
Evet. Lansmanda da zaten bu araç vardı. Artık Peugeot, Peugeot buna döndü galiba.
Bu, bu tasarıma döndü.
Değil mi? Evet.
Önde de arkada, yani o parlak kromdan kendini ayırdı. Tamamen Peugeot Matrix ön farlarla donatılmış bir aracımız var bugün yanımızda.
Evet.
Konuştuğumuz gibi ne diyeceğimi inan ki bilemiyorum. Dört kapılı, kupe, liftback, spor, otomobil, D sınıfı falan.
Ama sen böyle getirdin, baş tacı ettin ama eleştireceğin taraflar var bir makine mühendisi olarak.
<laughs> Ya olacak tabii ki.
Çünkü yani kupayla e, motor ve yürüyen aksamında hiçbir değişiklik yok.
<laughs>
Onu da eleştirmek lazım.
O kısmı farklı ama oralara ayrıca konuşacağız içeride.
Onlara gireceksin. Yani şimdi bu modele şu jantın güzelliğine bakar mısın?
Şimdi yakışmamış diyebilir miyim?
Yakışmış mı?
Söz konusu değil yani.
Bilemem, dersin dersin. <laughs> Fikir fikir.
Bir kere bakar mısın? Elmas kesim yine on dokuz inçlik, iki yüz otuz beş kollu, iki yüz otuz beş kırk on dokuz lastiklerle donatılmış.
Evet. Beş kollu.
Yani düşük profil araca tabii ki muhteşem bir görüntü sağlıyor ama bunun yanı sıra da yol konforu da oldukça yüksek. Yola çıktığımızda göreceğiz.
Evet.
Hani ince lastiklerden genelde böyle sert bir süspansiyon olur, yol gürültüsünü artırır. Öyle bir durum mevzu bahis değil. Yine piyano si-, siyah aynalarımızla kapıya doğru ilerliyorum.
Yakışmış ama. Buyurun.
Şimdi gençliğim diyeceğim, eski Amerikan otomobilleri. Direksiz kapı sadece önde değil, aynı zamanda arkada da harika bir olay. Yani,
Ama kalktın dedin ki kupe değil dedin. Al sana dört kapılı kupe işte. <laughs> Direkt yok.
yani diyorum bir kimlik belirleyemedim otomobile. İçini ayrıyeten içeride konuşalım. Yani şöyle baktığımda şıklığı zaten şu anda ben görebiliyorum.
Evet.
İzleyicilerimize de içeride göstereceğiz.
Evet. Şimdi aslında arka tarafa doğru gittiğimizde söylenecek çok şey var ama tasarlayamadım kafamda. Çevirip de mi konuşsak yoksa şimdiden başlayalım mı? Arka camlar kararmış, çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Açılabilir.
Güzel bir sunroof.
Ee, sunroof diyeceğiz. Yani açılabilir tavan ama oldukça büyük bir camla donatılmış.
Evet. Full cam.
Yine kırmızı siyah bütünlüğünü koruyor. Kapı çıtalarıyla birlikte zaten.
Kırmızı siyah zaten ideal iki renk birbirine.
Ben, ben öldüm, öldüm buna.
Bayılıyoruz. Evet, çok güzel olmuş.
Yani gerçekten.
Kombinasyon harika.
Tabii ki hani ben severim biliyorsun hava nasıl akıyor. Şöyle bakıyorum önden yine başlayıp tavandan böyle dümdüz bir akış sağlamış. Ama bu ne getiriyor? Arka taraflarda birazcık basık tavan.
Hı.
Ama içeriye bindim denedim. Sunroof da olmasına rağmen arka koltukta oturan yolcular için güzel bir baş boşluğu da oluşturulmuş tavan bölgesinde.
Yani klostrofobi yok diyorsun.
Ben öyle bir şey hissetmedim.
Evet, öyle bir baskı yok.
Yani en azından
Ya koltuklar düşükse zaten şimdi arkaya bakarız bir beraber.
bak,
O, onu da alır diye düşünüyorum baş boşluğuyla beraber.
yani
Çünkü arkalar karartılmış, biraz klostrofobi var gibi.
ya yanlara bakma, arabanın koskocaman bir ön görüntüsü var. Geniş yapılı. Sen yolu seyret, boş ver yanları.
Ya.
<laughs>
<laughs> Biraz daha geldik. Sütün sütün gidiyoruz.
Bu sütunumuzda da yine piyano bilek üzerine aracımızın donanım paketini belirten G T logosu işlenmiş.
G T.
Yine bazalt gri olarak. G T zaten şu anda hani Peugeot'un en üst donanım seviyesine sahip araçlara vermiş olduğu kod. E, yakışıyor da böyle. Hani G T biliyorsun bize biraz da sportifliği de hatırlatır, anımsatır. Geçmişimizden beri düşündüğümüzde aracı.
Yani. Ya şimdi sedan diyorlar da ben buna da sedan diyemiyorum işte. Böyle arkaya doğru uzuyor ya çamurluk.
Şimdi zaten arkasını dönüp bagajı da açtığımız zaman yani buna çok fazla sedan ismini ben de kullanamayacağım.
Evet. Değişiklikleri göreceğiz.
Hoş zaten artık dünyamızdan sedan çıkıyor. Yani Türk tüketicisi sedanı çok severdi aslında geçtiğimiz yıllarda ama Yeni akımlarla artık daha böyle hatchback, vagon, bu tarz liftback, S U V o tarza dönüldüğü için sedan tercihten çıkıyor.
S U V.
Yani bunu daha önce de konuşmuştuk. Sedan arabanın aslında bagajı büyük gibi gözükür ama yükleme, boşaltma esnasında zorluk çıkarır. Şimdi bu aracın arkasında ne kadar kolay olduğunu da birlikte göreceğiz.
E hadi o zaman.
Hadi o zaman dönelim.
Gidelim arkayı açalım. Geldik arkaya. Hızlı söylemedim.
<laughs> Tane tane diyorsun.
<laughs> Tane tane. Çünkü tane tane.
Madem geldik. Ta evet. Yine bazalt gri renklendirilmiş tane tane Peugeot.
Ama eskiden logo vardı Ceyhan abi.
Ha evet.
Değil mi? Logo vardı, Peugeot yazısı yoktu. O da değişmiş bak.
Şimdi evet ya, o da dikkat etmişsin gerçekten. Hani birden niye yok? Fark etmedim.
Değil mi?
Eskiden şöyle bir logomuz olurdu burada.
Logo vardı.
Şimdi ben yine kapıları açarak karşılama ışıklarını gösteriyorum. Şimdi karşılarken yine üçlü aslan pençelerimiz bizi gösterdi. Kapatırken de sinyallerle yolcu ediyor. Böyle de bir özellik yapmış.
Hmm.
Şimdi önde, önde yanda bahsettik.
Değişik yani.
Geldik arka kısma. Dedik ki sedan mı, bagaj mı, her nedir? Ya neredeyse bir dümdüz. Benim hava yine geldi gidiyor buradan harika bir şekilde. Şöyle de alttan da bakıyoruz. Yine aşağıda da şık bir difüzör yapısı ve egzoz çıkışları konulmuş.
Kedi gözleri de güzel olmuş.
Ancak kedi gözleri de güzel. Yalnız çıkışlarımız tamamen dekoratif.
Geri vites lambaları ikili. Evet ve kapalı onlar.
Herhangi bir kapalı, kapalı.
Sportif bir hava vermiş ama yani G T'nin özellikleri mi diyeyim artık, ne diyeyim.
Evet.
Artık ona bir şey diyemeyeceğim.
Diyemeyeceğiz. Gelelim bagaja. Bir kere ister kumandadan, ister butondan veyahut da bir şansımı deneyeyim.
Evet. Evet.
Başardım. Otomatik açılan bir liftback. Gördüğümüz gibi arka camla birlikte hareket etti. Onun için hani ne farkı vardır sedan, liftback, eskiden bir de fastback falan da denilirdi.
Değil mi?
Şimdi bahsettiğim olay şu. Bagaja baktığımızda bir dört yüz seksen yedi litrelik bagaj var şu andaki konumundaki Panzerot'a kadar.
Vallahi çok iyi. Evet.
Çok iyi bir hacim. Ancak sedan arabalarda böyle hacim olduğu zaman biliyorsun buradan öne uzanmak, kafa takılır falan. Bak şimdi burada camla birlikte kalktığı için ne kadar rahat bir erişim sağladığımız gözüküyor.
Evet.
Evet. Yine bagaj içinde çift taraflı L E D aydınlatmalarımız mevcut. on iki volt çıkışımız mevcut. Hemen gözüme takılan tabii ki Focal Hi-Fi sistemin bas hoparlörü ki çok kaliteli bir ses var, subwoofer gibi.
Evet. Subwoofer gibi.
Kaldırdığımızda katlanarak açılan bir alt bölümümüz var. Tam boy istepne lastiğimiz.
Tam bizim istediğimiz seksen kilometre sabit hızla gidebileceğiniz bir lastik.
Evet. Gidebileceğimiz normal inceltilmiş ama normal çapında bir lastiğimiz. Gerekli avadanlıkları yine yer alıyor orada.
Evet.
Yani camdaki pandizot da güzel olmuş.
Şimdi
Burayı tamamen kapatıyor, uzuyor ya.
zaten evet zaten şurada dudağından belli oluyor. Geliyor tam bunun üstüne basarak bir bütün oluşturuyor.
Evet, burada. Tutamaçları falan hepsi yerinde, güzel.
Koltuklarımız yine altmışa kırk yatırılabilir oluyor ki o zaman bagaj hacmimizi bin beş yüz otuz yedi litreye kadar yükseltebiliyor.
Müthiş.
Yani çok ciddi bir değer bu söylediğimiz. Hani bu aracı eşya taşımak için kullanmayacağız ama böyle bir imkanı olduğunda söz etmeden geçemeyeceğim.
Tabii uzun bir şeyi rahat rahat, rahat koy, koyabiliriz içine.
Rahat rahat koyarsın.
Evet.
Ne yapalım? Biraz da motorunu performansını görelim derim.
E hadi. İçinde çok şey var anlatacak senin. Çok şık çünkü.
Yani çok şık. Gerçekten çok şık. Bu sefer de düğmemizden kapatıyorum.
Bastık kilitledik, kendi gidiyor. Biz de yerimize geçelim.
Anahtarı teslim ediyorum sana.
Haydi aldım. Artık bu da fark etmiyor ya, aldın ettin, yeter ki yanında olsun.
Evet.
Haydi geçtik. Ceyhan abi, premier bir otomobilin içine hoş geldiniz.
Ya.
Dışı ayrı yakar, içi ayrı yakar.
Yani zaten şimdi şöyle baktığım zaman dıştaki tasarım şıklığını aynen içeride de ön göğüsün şu ince yapısına bakar mısın? Ayrıyeten malzemeler gerçekten şu dikkatimi çekti bak. Bir karbon görünümü var burada, daha sertçe ve yumuşak işte.
Şuraları mı diyorsun? Ve yumuşak. Aa, yumuşak.
Evet, o dikkatimi çekti.
Çok güzel olmuş.
Yanlar değil mi?
Yine bak beni cezbediyor. Şu aralık var ya, küçücük.
Evet.
Kocaman upuzun değil. Nefis.
Harika. Havalandırma ızgaraları aynı şekilde. Aracımızda alarm var. İçinde bize sezdiği için
Alarm niye? Hmm, o zaman çalıştıralım.
çalıştır bakalım.
Bakalım ne olacak. Güzel alarmını da öğrenmiş olduk bu arada. Bize sürpriz yaptı bak, gördün mü?
Evet. Alarmını da böylece görmüş olduk.
Dedi ki arabanın içindesiniz. Pedala basıyorsunuz kardeşim, niye gitmiyorsunuz?
<laughs> Hareket de ediyorsunuz.
Hesap sordu yani. Şimdi kaç modumuz var? Hangisiyle gidelim?
Şimdi üç modumuz var.
Drive mod burada. Start'ın yanında.
Drive mod.
Start stop.
Aynen. Start stop'un yanında. E-toggle'ımız da burada.
Evet.
Seçici diyoruz artık biz ona, biliyorsun.
Vites seçicimiz.
Onu drive'a aldığımız zaman şu anda P konumunda bir hareket edelim bakalım.
Hadi gidiyoruz. Aldım D'den P'ye. P'den D'ye.
Şu anda normal konumuyla yola çıktık. Spor modu var. Eko modu var. Kapılarımız da kilitlendi.
Kendi otomatik kilitlendi.
Şimdi biraz önce motordan bahsederek başlayalım. Dışarıda hiç söz etmedik. İçinde bulunduğumuz bu aracımız artık uzun zamandır özlediğimiz dizel motor. bir beş, yüz otuz beygirlik.
<laughs> Özledik mi dedin?
E dizel artık dünyadan biliyorsun artık yok oluyor. Onun için özledik dediğim.
Özledik.
Yani biliyorsun benzinli otomobillere göre de biraz daha ses verir, böyle bir kulak tadı verir diyeceğim.
Değil mi?
E, elektrikli otomobillere biniyoruz, tamamen sessiz.
Şimdi her ne kadar dizel olsa da şu anda gayet sessiz bir iç kabin var. Gazı verince böyle tatlı bir o dizelin tınısını duyuyoruz. üç yüz Newton metre tork üretebilen bir motor.
Gücü de bu.
Evet ve Peugeot'un Blue H D I olarak isimlendirdiği gayet ekonomik, yani tüketim olarak şu anda ortalamada beş nokta bir deniliyor. Aracımız bir buçuk ton. Bizimle birlikte bu rakamı da aşıyor. Maksimum ağırlıkta iki tona kadar izin veriyor.
Yani Ceyhan abi şu, şu kasaya göre gayet ekonomik bir
Değil mi? Hani şu kasa derken dışarıda söz etmedik.
yakma şeyi.
Aracımızın boyutları, hani sınıfını da belirleyemedik derken aracımız dört nokta yetmiş beş metre. Oldukça uzun bir otomobil.
Uzun.
İki aks aralığında iki nokta sekiz metre ki yine buradan ben acaba elektrikliye de hazırlanmış mı gibi algılıyorum.
Değil mi?
Eminim yakın gelecekte elektrikli modellerinin önce zaten yurt dışında bu seçenekler var. Türkiye'de satışta olan bir beş dizel motorla geliyor. Yurt dışında plug-in hibrit modelleri de satışta.
Tabii. Beygir güçleri ve motor seçenekleri farklı ama gelen tek bu diyorsun.
Türkiye'ye beş yüz sekiz kasasıyla gelen tek motor seçeneğimiz bugün için bu şekilde. Onun için de dedim biraz da özlediğimiz dizel sesi, tınısı.
Evet. sıfır yüz.
sıfır yüz, evet, orada hani sen de dedin ya böyle bir gövdeden, böyle bir tasarımdan biraz sportiflik bekleriz.
Değil mi? Yani.
Katalog verisi on bir nokta bir saniye. Ancak iki yüz sekiz kilometre maksimum hıza kadar da tanımlanmış. Yani hız sınırlarının, izin verilen sınırların üstüne de çıkılabiliyor manasında algılıyorum bunu ama
Şöyle eleştiri getirebilir miyiz? Ya çok güzel tasarım yapmışsınız. Şimdi anlata anlata bitiremedik dışarıda. Bir önceki neslin sistematiğini komple bu kupayı onun üstüne yerleştirmek olmamış bence. Kusura bakmayın.
yani
Yani bir performans bekliyorsun şu otomobilden. Kim ne derse desin. Böyle bir sportif arabaya jantlarıydı, görüntüsüydü, rengiydi.
şimdi
yedi tane renk koymuşsun. Renkler birbirinden harika. Ama motor yani üç yüz Newton, yüz otuz altı beygir mi dedin?
basınca da fırlasın gitsin istiyorsun değil mi? yüz otuz beygir.
yüz otuz beygir. İşte maksimum hızı belli. Niye düşük yani? Neden?
Yani artık bir şekilde artık dünyamızdan hız kavramı ayrılıyor. Bak ivmelenme, performans, sıfır yüz hızlanma elektrikli ve hibrit otomobillerde çok yüksek performansları görmeye başladık ama hep hız sınırları yüz elli kilometre, yüz seksen kilometre.
Evet.
Bu araçta da demişler biz tasarladık ancak hani bunu aile arabası olarak kullanın. Hani çağırıyor gerçekten araç, yani bir gaza basayım, fırlayayım, gideyim ama onu vermiyor.
Hı hı. Vermiyor, evet. Ama istiyor.
Ama istiyor.
Hayır bir de biz mesela seninle o e, Golf G T I'yi tanıttık. Orada kullandığımız cümle vardı. Spor araba kullanıp ekonomik kullanmak isteyenlerin tercih edeceği bir spor otomobil. Şimdi bu spor otomobil. Hani rakamlardan bahsetmiyoruz. Web sitesine girin, güncel. Çünkü çekim yaptığımız tarihle yayınlayacağımız tarih farklı olduğu için rakam üzerinden gitmiyoruz. Ama sonuç itibariyle şu otomobilde alabileceğiniz bir spor otomobil. Ama performans bekliyor insan. Bu görüntüyle.
Evet. Bekliyor gerçekten.
Görüntü bizi aldatmasın.
Fakat tabii ki yol yürüyen konforuna falan baktığımız zaman bir kere önler MacPherson yapısı, arkalarda yarı bağımsız e, çok linkli, çok kollu bağlantılı süspansiyon sistemi var. Yol tutuşu falan aracın güzel veyahut da yol zeminin hissiyatını hissiyat, yok edebiliyor.
Tabii. Benim hissiyatım da seninki farklı tabii bu arada.
E tabii ki. Tabii.
Sen neler hissediyorsun?
Ben çok rahat hissediyorum kendimi.
Çok rahat. Trim sesleri, dışarının sesi, yuvarlanma ne, ne alemde. Onu da sorayım tabii. Sessizlik anlamında ya da ses.
Valla benim şu anda işittiğim sadece motordan gelen çok hafif bir ses. Onun dışında bir ses, e, rahatsız edici bir seviye duymuyorum.
Evet, kullanım anlamında da uzun yolda da kullandık. Gayet yol hakimiyeti yüksek.
Evet, evet.
Hani gittikçe bazı otomobillerde oturur oturdukça hızı sana hissettirmez. Rüzgar sesini içeriye vermez.
İçeriye vermez işte.
Bu tip duyguları bize hissettiriyor. Gayet güzel. Bu arada pedalın çok hafif olduğunu, ivmelenmesinin de iyi olduğunu söyleyebilirim.
Hemen ben oradan da direksiyona geçeceğim şimdi.
Hı hı.
Geleneksel üstü altı kesik Peugeot direksiyonumuz, direksiyonun üstünden baktığımız gösterge, o G T yazılı.
Yine G T burada yazılı. Ama Stellantis'in birçok şeyini, ekipmanını burada da görebiliyoruz.
E, göre mecburen zaten yani baktığın zaman ortak kullanılan elemanlar, unsurlar araçta mevcut.
Grup.
Bir kere Peugeot'a özgü yine piyano tuşlarımızla kontrol edilebilen orta ekranımız ki on inç ekranımız var burada.
Evet.
on iki nokta üç inçlikte gösterge ekranımız mevcut. Benim e, son zamanlarda tek parça üzerinde görmeye başladığımız iki ekran vardı biliyorsun.
Evet.
Böylesine ayrıştırılmışları daha hoşuma gidiyor. Yani şu anda mesela senin gösterge ekranın bana o kadar şık gözüküyor ki.
Tabii şundan da bahsetmek lazım. Görüntü anlamında güzel. Renk seçimleri ve bir içerideki dağılımları güzel. Okunması kolay. Yani ben buradan işte, e, aküsünün, Kilometresini, blues'unu, benzinini, dizelini, her şeyini görebiliyorum.
Her şeyini görüyorsun. Bu arada da
Sıcaklığını görebiliyorum. Dura dura anlattım da tek tek sayıyorum önümden tabii.
istediğin gibi de kişiselleştirebiliyorsun o ekranı da.
Yerlerini değiştirebiliyorum.
Değiştirebiliyorsun, gösterge panelleri, ibreler geliyor falan. Yani bu seçeneklerin hepsini zaten yeni gelişen teknolojiyle birlikte sunuyor. Aracımızın bana göre en büyük özelliklerinden bir tanesi gece görüş kabiliyeti var. Kızılötesi algılama.
Güzel.
Yani karanlıkta herhangi bir canlı, e, bu yaya olabilir, bir hayvan olabilir. Farların aydınlatmadığı bölümde bir tehdidi direktman görebiliyoruz. Tabii şu anda gündüz olduğu için bunları göremiyoruz.
Evet.
Baktığımızda yine tam ortaya yerleştirilmiş Focal Hi-Fi'nin hoparlörü, çok güzel bir ses sistemi mevcut.
Akustiği çok güzel.
Kolay kullanımlı bir yine orta ekranımız mevcut. Multimedya ekranımız. Hemen ortadan bahsedelim. Konsol kısmında deri kaplamalı.
Değil mi?
Burada bir gözümüz var. Anahtarımızı zaten burada saklıyoruz. Bir on iki volt çıkışımız var. İçi ışıkla aydınlatılmış bardaklıklarımız mevcut. Altta bir köprümüz var. Arada kablosuz şarj bölmemiz mevcut.
Değil mi? Altı boş.
Yan cepler hakeza oldukça geniş, rahat. Hani saklama alanları olarak da gayet yeterli baktığımızda. Aynı şekilde tabii orta kolluk altı da, ancak tabii ki hareketli bir kolluk değil şu anda orası.
Tabii.
İki parçalı açılabilir bir orta gözümüz mevcut.
Sportif koltuklar.
Sportif koltuklar yalnız hani böyle bir otomobilde tabii ki işte hafızalı, elektrikle kontrol edilebilen bir koltuk beklerdim. Koltuklarımız manuel olarak kontrol ediyor.
Tamamen manuel mi? Tamamen manuel.
Sadece bel ayarlarını elektrikli olarak yapabiliyorsun. Onun dışında ileri geri sırtlık ayarı veya yükseklik ayarını manuel olarak yapmak durumundasın.
Ama güvenlik anlamında o e, testten geçmiş.
Koltuklar A G R onaylı.
A G R onaylı.
Yani A G R dediğimiz neydi? İşte insan bedeninin sırt sağlığı, vücut sağlığı, omurga sağlığı diyeceğim. Bunu sağlayacak bir yapıya sahip ve A G R tarafından, bu tamamen otomobil dünyasından bağımsız bir kuruluş, onaylanmış. Hani uzun yolculuklarda bedensel yorulma veyahut da kemik sızlamaları hissettirmiyor veya minimum seviyede hissettiriyor diyelim.
Tabii sarmalı da güzel. Yani sonuçta bir performans otomobili değil ama ona rağmen rahatlığı, konforu güzel.
Evet, baktığımızda ancak tabii çok ince bir ambiyans aydınlatmamız da mevcut araç içerisinde, kapı içlerinden ve orta Da görebiliyorum ben şu anda. Çok hafif.
Gündüz çekim olduğu için tabii yansımıyor.
Belli olmuyor. Yani zaten hani gece yolculuklarında da öyle çok ışıl ışıl ambiyansın e, sürücü güvenliği veya yolcu güvenliği açısından çok doğru olup olmadığı konusunda da kuşkularım var. İnsanı içini açıyor ancak dikkatini tartışılacak bir konu bence de.
Aslında tartışılacak bir konu bu bence. Benim dikkatimi acaba ne kadar dağıtır?
Yani biliyorsun son zamanlarda kendi kendine renk değişimleri sağlayan ambiyanslar falan araçların içine girdi. Durduğumuz yerde çok güzel ama yolda giderken bilmiyorum yani ben mesela gösterge panelinin ışıklarını da gece yolculuklarında minimuma indiren bir sürücüyüm.
Düşürüyorsun değil mi?
Tamamen dışarıdaki ışıklara adapte olmak için.
Uzun yolda ama gerçekten yoruyor. Yani ve dikkatini dağıtıyor. Gözün oraya kaçıyor. Bazı çünkü değişiklikler oluyor mütemadiyen gittiğin yollarda.
Evet.
E, dolayısıyla o gözün oraya kaçması karanlıkta ve gece kullanıyorsan ki ben genelde tercihim hep gece kullanımlarıdır. Hani dikkat dağıtabilir diye düşünüyorum. Gene gerçekten tartışmaya açık bir konu o.
Değil mi?
Ambiyans bizi ne kadar etkiler?
Ne kadar etkiler? Bunu zamanla yaşayacağız. Yani bugün bir moda oldu. Kötü bir moda değil. Ancak şu anda bak biraz hızını artırmana rağmen hala gayet sessiz bir iç kabin mevcut.
Değil mi? Yani dışarıda sunroof'tan bahsetmişsin. İçeriden de
Yani sunroof olmasına rağmen zaten hani genelde sunrooflar biraz, evet şu andaki güneş tepemizde, yani kış günü olmasına rağmen güneşli bir gündeyiz.
ışığı güzel süsüyor. Güzel bir havayı yakaladın Ceyhan abi.
Evet evet. Yani güzel bir otomobili çekmek için güzel de bir hava yakaladık birlikte diyeceğim.
Evet, güzel.
Hemen ben şöyle biraz da kafamı arka taraflara çevirerek bakıyorum.
Şimdi aks aralığından bahsettin. Arka koltukların konumu nasıl?
Yani şu anda sen bayağı bir sırtlığında yatık ve geride kullanıyor olmana rağmen senin arkanda ben çok rahat bir oturma alanını görüyorum.
Bayağı. Şey demiştik, e, arkada otururken e, baş boşluğu, klostrofobisi.
Baş boşluğu. Zaten şimdi öyle bir yapılanmış ki şu sunroof'u çerçevele, çevreleyen tavan kaplaması arkada böyle bir çukurluk yaratmış. Arkadaki yolcuların baş üstüne gelecek şekilde. Ha, klostrofobi kısmına geldiğin zaman tabii bir bütün olarak baktığımızda her ne kadar dışarıda siyahların çok güzel gözüktüğünden bahsettim kırmızı eşliğinde. Ancak aracın da tabii ki içinin komple siyah olmasıyla birlikte birazcık böyle zorluyor şartları diyeceğim. Beni zorlamıyor ama bazı kullanıcıların tercih etmediğini biliyorum.
P konumunu aldım. El frenimi çektim.
Benim uzun süredir söylemediğim bir sözüm vardı biliyorsun. Aslında ben doyamadım. Yani gerçekten beş yüz sekizin içinde keyifle oturuyorum.
Evet.
Dışından nasıl etkilendiysem içinde de aynı şekilde hakeza etkilendim. Tek etkilenmediğim aracın performans kısmı diyeceğim.
Onu da belki hani elektrikli otomobilin kupası böyle olacak deyip ona bir yine geçiş yapacak diye düşünüyorum ben Stellantis grubu Peugeot olarak.
Yani yapacaktır, ülkemize de getireceklerdir en azından plug-in modellerini, çünkü onların beygir güçleri çok daha yukarıda.
Yukarıda.
Çok daha keyifle kullanımı olacak performanslı otomobilleri eminim yakında piyasamızda göreceğiz, yollarımızda göreceğiz diyerek ben son sözümü son, son bitiriyorum.
Bitirdin evet. Doyamadım dedi Ceyhan abi gene. Bir havada güzel ya, gaza geldi. <laughs> Ağzına sağlık Ceyhan abi.
Görüşmek üzere diyorum Gökhan.
Başka bir markada modelle birlikte olmak dileğiyle.
İyi günler.